Merhabalar. Bugün e, yine sizinle yeni bir video ile beraberim. Ve e, yeni video serilerini çok sevdiğinizi biliyorum. Bununla ilgili bir sürü yorum ve soru gelmeye devam ediyor. Bu da çok güzel. Anlayışın derinleşmesi için e, çok güzel olduğunu düşünüyorum. E, bu anlamda devam ediyorum anlattığım konuları anlatmaya. Bugün kendin olmaktan bahsedeceğim. Ve e, düşüncelerimizin ötesindeki gerçek kendimizi nasıl bedenleriz? Bundan bahsedeceğim. Aslında Eşsizliğini Kucakla programının ve yaptığım işin tam olarak Eforsuz Yaşam Hareketi'nin özetini size anlatıyor olacağım. Çünkü tam olarak gerçekten kendimiz olduğumuz zaman hayat ancak eforsuz bir deneyime dönüşüyor ve hiçbir şey yapmamıza gerek kalmıyor. Bizim bir şey yapmamızla ya da yapmamamızla ya da e, bizim bir şeyleri gerçekleştiriyormuşuz gibi görünen hallerimizle ya da işte kaygılarımızla, korkularımızla, endişelerimizle, küçük oynadığımız rollerle, karakterlerle hiçbir alakamızın kalmadığı, gerçekten büyük benliğimizi bedenlediğimiz, limitsiz birer büyük e, karakterler ötesi varlıklar olduğumuz, ruhumuzu gerçekten bedenlediğimiz bir deneyime dönüşüyor. İşte buna eforsuz yaşam hareketi diyorum. Çünkü gerçek bu. Gerçek hayat bu şekilde yaşanıyor. Ve bugün size onu nasıl daha fazla bedenleyebileceğinizi, ona nasıl geçiş yapabileceğinizi anlatıyor olacağım. Ee, bu aynı zamanda eşsizliğini kucaklamak anlamına da geliyor. Çünkü her ruh farklı ve Allah'ın eşsiz bir özelliğine sahip. Onun bir tezahürü olduğu için herkesin kendi büyüklüğü farklı bir şekilde tezahür ediyor. Büyüklüğünü kucaklamış insanlar, işte Mevlana, Atatürk, bildiğiniz bütün örnekler, işte Van Gogh vesaire, Michelangelo, bunlara baktığınızda da zaten hepsinin farklı tezahürler gerçekleştirdiğini e, görebilirsiniz. Dolayısıyla e, burada kendi eşsiz özelliklerinizi, e, karakterlerinizin, rollerinizin ötesinde, değişen egolarınızın ötesinde gerçekten kim olduğunuzu bedenlemeniz gerekiyor ki, bedenlememiz gerekiyor ki hepimizin deneyimimiz hem eforsuz, hem eşsiz, hem de büyük bir e, ruhsal deneyime ve insani deneyime dönüşsün. Bu dünyada sadece bedenini takip edip sadece zihnini ve bedenini geliştirmeye çalışan insanların hepsi e, aslında hayat yollarında tıkanmış insanlar. Neden? Çünkü ruhsal durumu kaçırıyorlar. Bir ruh olduklarını kaçırıyorlar. Ve hiçbir şekilde Bedenin ve zihnin e, ruhu takip ettiklerini göremiyorlar. Dolayısıyla sadece bedenimize çalışırsak, sadece zihnimize çalışırsak e, bu karakterin ötesine asla geçememiş oluruz. Ve olduğumuz küçük karakterler, kendi korkuları, kendi kaygıları, kendi bildiğinden başka hiçbir şey bilmeyen bir karakter olarak e, çok da fazla değişmeden bu hayattan göçüp gideriz. Ve böylece çok da eforlu bir hayat deneyimi yaşamış oluruz. Düşüncelerle dolu, kendi küçük limitlerin arasında sıkışıp kalmış, kendini X, Y, Z zanneden, kalıp, çeşitli kalıplara sokan ve sürekli biçimde kendini değiştirip dönüştürüp geliştirmeye çalışan, insanları, çeşitli olayları değiştirip dönüştürüp geliştirmeye çalışan, kontrol, takıntı gibi durumlarla baş başa kalan karakterler olarak kalırız. Oysa ki hayatımızda bu dünyaya gelme amacımız kesinlikle bu değil. Yaratılış amacımız gerçekten Allah'ın içinde yaşadığımızı fark etmemiz, gerçekten onu bedenlememiz gerektiğini fark etmemiz, onun limitsizliğinin içinde yaşadığımızı ve aynı limitsiz özelliğin bizde de olduğunu fark edip bu limitsiz özelliği hayata getirmemiz, işte ancak böylece büyüklüğümüzü e, görmüş ve deneyimlemiş olabiliriz. Bu da herkes için geçerli. Herkes için adil bir düzen ve herkes bunu bedenleyebilir. Ancak bunun için en önemli ihtiyacınız olan şey bilinç. Yani farkındalık. Bilincinizin ve farkındalığınızın açılması için de kitaplar, e, ilahi kitapların önerdiği şey ve filozofların ve işte stoiklerin ve işte birçok <laughs> spiritüel liderin önerdiği şey, insanlık, e, insanlığın başlangıcından itibaren önerilen en yegane şey okumakla başlıyor. İlk olarak bilincinizin açılması için gerçek bilgiye erişim sağlayarak okumaya başlamanız gerekiyor. Ve gerçek bilmeye başlamanız gerekiyor. Gerçek bilmek de kendi içine bakabilmekle mümkün oluyor ancak. Gerçekten kendi bilgeliğini keşfederek, kendi limitsiz alanına doğru bakarak, yani kendi ruhunuza doğru bakmaya cesaret ederek, bütün bu karakter, kimlik ve rollerinizden uzaklaşıp gerçekten kendinize doğru bakıyor olmanız lazım. Bunu yaptıktan sonra bilincinizin, e, farkındalığınızın farkına varmış oluyorsunuz. Aa, okey, benim bir bilincim var, yani bir farkındalığım var, yani bir ruhum var. Bu üçü aynı şey demek. Ve bu ruhu, bilinci, farkındalığı fark ediyorum. Ben buyum. Örneğin bununla ilgili minik bir test yapabiliriz. Mesela şimdi ağzınızı kapatın. Hatta böyle sıkı sıkı da kapatabilirsiniz. Kulaklarınızı da kapatın. Ve kendinize merhaba deyin.
Kendinizi duydunuz mu? Evet, duydunuz. Ve şimdi kulaklarınızı da kapatıp tekrar isterseniz ağzınızı da kapatıp merhaba, iyiyim, sen nasılsın deyin. Duydunuz. Kim duydu? Kim konuştu? Ses nereden geldi? Kulaklarınız da kapalıyken nasıl duydunuz? Ağzınız kapalıyken nasıl konuştunuz? <laughs> Buradan anlayabileceğiniz üzere, bu minik testten anlayabileceğiniz üzere siz, biz, hiçbirimiz bu beden değiliz. Hiçbirimiz bu beden değiliz yani. Bedenin bizimle bir <laughs> bağlantısı yok. Bizim kesinlikle kendi özümüzü yansıtan bir şey değil beden. Sadece bir yansıma. Kendi özümüzün belki minicik bir parçası. Ama biz o değiliz. Ve e, dolayısıyla zihnimizde biz değiliz. Biz ancak hepsini fark eden farkındalığız. Dolayısıyla e, bütün bu e, farkındalık ve fark etme durumu söz konusu olduktan sonra e, yapmanız gereken şey bununla birlikte içe dönmek. Buna içe döndükten sonra e, gerçek bilgiye erişiminiz orada açığa çıkmaya başlıyor. Önce farkındalığımızı fark ediyoruz. Sonra bununla beraber içe dönüp kendi ruhumuza, yani farkındalığa doğru bakmaya başlıyoruz. Ve ne fark ettiğimizi fark etmeye başlıyoruz. Ne fark ediyorum ben? Fark ettiğim şeyin çoğunluğunun, hepsinin hatta gerçek olmasını istiyorum ki gerçeği fark etmek istiyorum. Gerçek ne? Hiç değişmez olan, orada sabit ve stabil bir şekilde duruyor olan şey. Yani farkındalığım, yani ruhum. Dolayısıyla bunu fark ediyor olmalıyım ki dış dünya bunu aynalayacak çünkü. Eğer ben kendi ruhumu fark edersem, kendi gerçeğimi fark edersem, kendi farkındalığımı, bilincimi fark edersem ki bunun da fark etmeye başladığınızda bunun da her şey olduğunu fark edeceksiniz. Kendinizin her şeyin bedenlenmiş versiyonu olduğunu fark edeceksiniz. Bu ne demek? Bu Allah'ın limitsizliğinin içinde yaşadığınız için her şey olabileceğinizi fark etmek demek. Dolayısıyla her şey olma potansiyelinizi, yani limitsizliği fark ediyor olacaksınız. Ruhunuz her şey, her yerde olan, her şeye erişimi olan. Gerçek bu. Geri kalan her şey, düşünceler, duygular, fiziksel beden, bedenin oluşturduğu karakterler. Ben buyum, ben şuyum, bence ben böyleyim, bence o böyle, bence bu şöyle, bence ben bu kadar yapabilirim, bence bunu yapmalıyım, bunu yapamam, bu kadarını biliyorum, daha fazlası olamam. Bunların hepsi, hiçbir tanesi gerçek değil. Çünkü sürekli biçimde değişiyor. Dolayısıyla bunlar gerçek değil.
Gerçeğe doğru bilincinizi yönlendirdiğinizde gerçekten kendinizi görmüş ve bedenlemeye başlamış olacaksınız. Bunun tek yolu bu. Başka hiçbir yolu yok kendimizi bedenlememizin. Dolayısıyla olan şey farkındalığınızın, bilincinizin, yani ruhunuzun kendini fark etmesi. Ha, ben ruhum ve ben limitsizim. Çünkü limitsizliğin içinde, yaratıcının içinde yaşıyorum ve her yer yaratıcı. Her yer benim ruhum. Her ruh aynı şey. Her ruh onun bir parçası. Her ruha adilane bir düzlemde, kuantumsal alan diyebilirsiniz buna. Her şey olma gücü verilmiş ve bir özgür irade verilmiş. Ve bu özgür iradeyle benim yapmam gereken tek şeyin, aslında ben baktığımda onu fark etmiştim. Kendi özgür irademi Allah'ın özgür iradesiyle uyumlamak olduğunu fark ettim. Bunu siz de fark edebilirsiniz çok geçmeden. Çünkü ben ne istiyorsam aslında Allah benim için onu ve daha fazlasını istiyor. Ben ne istiyorsam onu Allah benim için istemiş oluyor. Ben nereye doğru yöneliyorsam, kendime doğru baktığımda, kendi güzelliğimi, ruhumun güzelliğini, muhteşemliğini, limitsizliğini, sonsuz olasılıklar alemini gördüğümde wow diyorum. <laughs> Bunların hepsi bize verilmiş mi? Aman Allah'ım. O bizim için o kadar fazla şeyin iyiliği istiyor ki bize engeller çıkarıp durmuyor yani aslında. <laughs> Bir engel yok yani. Bir engel yok. Kendiniz olmanızın önünde hiçbir engel yok. Olduğunuz mevcut karakter, düşünce sisteminiz, duygularınız, mevcut şartlarınız, koşullarınız, bunların hiçbir tanesi bir engel değil. Hiçbir tanesi değil. Çünkü bir engel yok. Engelsizliğin içinde, limitsizliğin ve eforsuzluğun içinde yaşıyorsunuz. Yaşıyoruz. Ben ama şöyle düşünüyordum. Olduğum karakter şöyle düşünüyordu. Allah bize sürekli bir test sunuyor ve sürekli sınavlar var ve bize hep zorluklar çıkartıyor. İstediğimiz şeyi asla elde etmemizi istemiyor. Elde etmemiz için bizi kanırtıyor, bizi zorlaştırıyor, işte bir sürü şey talep ediyor. Bunların hiçbir tanesini bize vermek istemiyor. Aslında o bütün malın mülkün sahibi ama bizden, bizden bunları esirgiyor diye düşünüyordum. Ve sürekli şimdi o challenge'ları, o zorlukları aşmam gerekiyordu. Ve sürekli zor bir şekilde aşmam gerekiyordu. Kolay bir şekilde hiçbir şeyin elde edilemeyeceğini düşünüyordum vesaire. Kendimden bir haberdim. Tamamen <laughs> saçma sapan düşüncelere inanıp bunları gerçek zannediyordum. Dolayısıyla yapmamız gereken tek şey bunlara inanmamak. Düşüncelerinizin ötesine geçmek. Düşüncelerinizi sallamamak, olduğunuz karakteri sallamamak, mevcut koşulları, mevcut aynadaki yansımanızı sallamamak.
Her şeyi hissedebilirsiniz. Hissetmelisiniz de zaten. Bunu hislerinizi yadsımak için hiçbir zaman söylemiyorum. Her videoda da söylüyorum zaten bunu. Hissetmelisiniz de. Mevcut karakterinizi değiştirmeye de çalışmamalısınız. Çünkü o küçük bir çocuk gibi olduğu kadarını oluyor ve biliyor. Daha fazlasını bilmiyor zaten. Ben de öyleydim mesela. Öyle sanıyordum. <laughs> Daha fazlasını bilmiyordum. Ne zaman ki daha fazlasını bilmeye başladım? Ne zaman başladım? Bunları öğrenmeye başladıktan sonra gerçekten içe dönüp kendime doğru bakmaya ve yaratıcıya doğru bakmaya başladığım zaman gerçeği görmeye başladım. Gerçekten limitsiz olduğunu, gerçekten eforsuz olduğunu, olduğumu, olduğumuzu, Allah'ın gerçekten öyle olduğunu, hiçbir şeyi bizden sakladığını, esirgeme, esirgediğini falan böyle şeylerin olmadığını, bizim her şeyin en iyisini, en güzelini elde edip yaşamamızı istediğini ee, ve hiçbir koşulun, şartın bizi <laughs> değiştiremeyeceğini, bizi kötü hissettiremeyeceğini, e, dışarıdan gelmediğini. Tamamen bütün deneyimim içsel bir e, hal almaya başladı. Yani sadece ruhumu e, ve ruhumla beraber dolaştığım limitsiz alanda ne hissediyorsam, ne düşünüyorsam, o an hangi frekanslarda geziniyorsam onları hissettiğimi gördüm. Ve bu tamamen benim elimde. Tamamen benim elimde olan bir şey. Ee, evet, bu süreçte bunu öğrenirken, hala da öğrenme sürüyor bu arada. Hiçbir zaman biten bir şey değil. Ölene kadar devam edecek. Belki öldükten sonra devam eder, bilmiyorum. Ee, bütün bu süreçte bütün koşullar beni zorladı. Bütün düşünceler beni zorladı. Bütün e, olduğum karakteri, işte ka- karaktere karşı şefkatsiz hale, hallere büründüm. E, kendimi affedemediğimi fark ettim. İnsanları, olayları yargıladığımı, affedemediğimi, takılı kaldığımı fark ettim. Zorlayan durumlar yaşadım. Bir şeyleri değiştirip düzeltip geliştirmeye çalıştım. Deneyimimin dışarıdan geldiğini zannettim. Ağladım, üzüldüm, zorlandım. <laughs> Bunların hepsi olabilir. Bu, bunu ben şuna benzetiyorum. Mesela Atatürk e, ülke kuracak ve işte inkılapları yazacak, bir dil e, icat edecek ve işte bir sürü <laughs> geometriden tutun her şeyine kadar bir ülkeyi sıfırdan yaratacak bir insan. Bunu biliyor. E, bu sürecin ne kadar çetrefilli olabileceğini, zor olabileceğini biliyor. O süreçte sizce hiçbir şey hissetmedi mi? Zorlanmadı mı? Üzülmedi mi? Ağlamadı mı? Hayal kırıklığına uğramadı mı? Pes etmeyi düşünmedi mi? Evet, hepsini yaşadı. Normal. Yani kendiniz olurken kendinizin kendinizin dışında olabilecek, kendiniz olmayan, illüzyonik her şeyle de bir sürü his, insani hisle de, e, olayla da, koşulla da, şartla da e, baş başa kalacaksınız. Bunun bir önemi yok ama. Hiçbir tanesinin bir önemi yok. Tek önemli olan kısmı insaniyetinizi kabul edip hissetmek. Olan şeyleri hissetmek. Bir olay oldu diyelim, istemediniz. Üzülebilirsiniz, normal. Hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Biri istemediğiniz bir şey yaptığında bir yansıma, O yansımayı gördüğünüzde üzülebilirsiniz. Ama limitsizsiniz. Tamamen o yansımayı değiştirmek sizin elinizde. Yüzde yüz sizin elinizde. Kendi içinizde gerçekten nasıl olmasını istiyorsanız kendinize doğru baktığınızda nasıl olmasını istiyorsunuz hayatınızın? Ben söyleyeyim nasıl olmasını istediğinizi. Memnun. Her şeyden memnun olmak istiyorsunuz. Mutlu olmak istiyorsunuz. Her şeyden. Şartlar, koşullar, insanlar, her şey. Ve memnun ve mutlu hissetmek istiyorsunuz. Hiçbir şey düşünmediğiniz nokta burası. Memnun ve mutlu olursanız, hissederseniz hiçbir şey düşünmeyeceksiniz. Çünkü zaten memnun ve mutlusunuz. Neyi düşüneceksiniz ki? Yani düşünecek hiçbir şey kalmıyor. O yüzden kendinize doğru baktığınızda bakacağınız yer gerçek dediğim kişi zaten limitsiz olduğu için, her şey olduğu için zaten memnun, zaten mutlu. Değiştirmek istediği hiçbir şey yok. Yapmak istediği, gerçekleştirmek istediği hiçbir şey yok. Zaten her şeyin sahibi. O yüzden mutlu. O yüzden memnun. Dış koşulların hiçbir önemi yok onun için. İşte bu şekilde kendiniz olabilirsiniz. Kendiniz olmak için sadece kendinize doğru bakıp, yani memnuniyete doğru, mutluluğa doğru bakıp memnun ve mutlu ve limitsiz olursanız kendiniz olabilirsiniz. Kendiniz olmak için dış koşullara, şartlara, insanlara bakamazsınız. Çünkü onlar size kim olmanız gerektiğini, kim olacağınızı ya da kim olduğunuzu söyleyemezler. Söyleseler bile bunun bir anlamı olmaz. Biri bana şu anda sen böylesin, sen şöylesin, sen öylesin dese <laughs> bana kim olduğumu söyleyemez ki. O tamamen bana bağlı. Ben kim olacağım dersem o olurum. Ben canavara dönüşeceğim dersem canavara da dönüşme potansiyelim var. Çünkü ben her şeyim. Ben en iyi insan olacağım, melek gibi olacağım dersem de meleğe dönüşme ihtimalim var. Çünkü ben o öyle olmak istiyorum. Tamamen varoluşsal bir mevzu. Ben kimim? Ama ben canavar da değilim, melek de değilim. Ben kim olduğumu bilmiyorum. Ancak fark edebilirim. Gerçekte kim olduğum, burada böyle durdu, burada duruyor ruhum. Ya da üstümde bir ışık gibi düşünün. Ruhum burada duruyor. Ancak o ışığa doğru bakarak, ruhuma doğru bakarak kim olduğu açığa çıkabilir. Ve ruhumun hiçbir şeye ihtiyacı olmadığını çok net bir şekilde görebiliyorum. Hiçbir şeye ihtiyacı yok. Memnun. Nasıl olursa olsun memnun <laughs> çünkü o bir ruh yani. Hiçbir şeye ihtiyacı yok. Hiçbir şeyin değişmesine ihtiyacı yok. Bu deneyime bile ihtiyacı yok. İnsan deneyimine ihtiyacı yok. Bana ihtiyacı yok. Bedenime ihtiyacı yok.
Hiç kimseye ihtiyacı yok. Paraya da ihtiyacı yok. Bir sevgiliye de ihtiyacı yok. Bir tek Allah'la birlikte. O kadar. Buna ihtiyacı var. Zaten öyle yani. Öyle. Tek ihtiyacı o. O da karşılanmış durumda. Dolayısıyla memnun ve mutlu ve neşeli ve <laughs> eforsuz. Haliyle limitsiz çünkü. Hiçbir şeye ihtiyacı olmadığı için fiziksel dünyamda da ben ruhumu bedenlediğimde, yani ben nasıl olmak istersem öyle olduğumda, kendim nasılsam öyle olduğumda, hiçbir şeye bakmadan, banka hesabıma bakmadan, diplomalarıma bakmadan, insanların ne dediğine bakmadan, şartlara koşullara bakmadan, nasıl olmak istiyorsam öyle olursam, ki bunu ben söyleyebilirim ancak başka hiç kimse söyleyemez. Ben nasıl olursam ben kendim olmuş oluyorum. Nasıl olmak istiyorsanız öyle olabilirsiniz. Hiçbir şeye bakmak zorunda değilsiniz. Şartlar, koşullar bir yansıma olduğu için dış dünyadaki her şey, bedeniniz, karakteriniz hepsi hiçbir tanesi sizinle alakalı olmadığı için, onlar sadece bir yansıma olduğu için ruhunuzun yansıması, bilincinizin yansıması, farkındalığınızı en çok nereye koyduğunuzun yansıması olduğu için farkındalığınızı eğer yanlış yöne doğru koyarsanız yanlış şekilde bir yansımalar alırsınız. Doğru yöne doğru koyarsanız doğru yönde yansımalar alırsınız. Şimdi biraz yanlış yöne bakmaktan bahsedeceğim size. Yanlış yöne baktığınızda bunu değiştirebilirsiniz. Çok basit. Bir e, değiştirme yaparak değiştirebilirsiniz. Yani bir yeniden yönlendirme gibi düşünün. Hani yollar kapanır da yeniden yönlendirme yaparlar ya trafik polisleri, onun gibi düşünün. Diyelim negatif bir deneyim yaşıyorsunuz. İstemediğiniz bir şey gerçekleşiyor. Yansıma bu şekilde. Biriyle iyi bir ilişki istiyorsunuz. Atıyorum aşkı bulmak istiyorsunuz ama karşınızdaki kişi size aşık olmadığını söylüyor. Ya da aşkın kesinlikle bulunamayacağına dair <laughs> çeşitli yansımalar alıyorsunuz. Ya da düşünceleriniz oluyor. Hemen e, bunun bir yansıma olduğunu görün ve nasıl olmasını istiyorsanız oraya doğru bakmaya başlayın. Nasıl olmasını istiyorum? Ben bu dünyada aşkı deneyimlemek istiyorum. Ama buna ihtiyacım yok. Çünkü zaten memnun, mutlu ve limitsiz olduğum için hiçbir şeye ihtiyacım yok. Dolayısıyla buna da ihtiyacım yok ama bunu istiyorum. Okey. O zaman e, bu yansımalar benimle alakalı değil. Ben nasıl olmasını istiyorum? Ben şöyle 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 olmasını istiyorum. İşte aşkı deneyimlemek istiyorum. Aşkımı bulmak ve işte çok iyi bir ilişkimin olmasını istiyorum. Ahenkli, mutlu. Okey.
O zaman e, basitçe yine içe dönüp kendinize doğru bakmalısınız ve hiçbir şeye ihtiyacınız olmayan yöne doğru, mutluluğa doğru bakmalısınız. Ve ondan sonra ne yaptığınızı göreceksiniz biliyor musunuz? Bu yeniden yönlendirmeyle hiçbir şekilde tetiklenmemiş olacaksınız. Bir tetiklenme yok. Çünkü benimle alakalı değil olan şey. Sadece bir yansıma, eski inanç sistemimin, eski al-, e, algıladığım hayat stilinin, eski bilgilerimin, eski farkındalığımın bir yansıması. Bu önemli değil. Zaten geçmiş zaman. Yaratılan her şey geçmiş zaman. Ona bakmanız gerekmiyor. Okey. Ee, bu yansımaya baktım ve ben yeniden yönlendirme yapmam gerektiğini gördüm. Çünkü istediğim şekilde ilerlemiyor hayatım. Ve istediğim şekilde gitmiyor. Nasıl olmasını istiyorum? İşte az önce anlattığım şekilde olmasını istiyorum. Ama buna ihtiyacım yok. Ve e, ihtiyacım olmayan yöne doğru bakıyorum. Yani memnunum. Memnun olduğum tarafa doğru baktığımda, yani kendime doğru, otomatik olarak hayat nasıl bir deneyime dönüşüyor biliyor musun? Sabah kalkıyorum, memnunum. Öğlen memnunum, ikindi memnunum, akşam memnunum, yatsı memnunum. Hep memnunum. Kötü bir şey olduğunda da hemen yeniden yönlendirme yapıyorum. Ve memnunum. Hep memnunum. Hep. Hep iyiyim. Hiçbir şey beni tetiklemiyor. Tetiklendiğimde de yine sıkıntı yok. Hemen yine yeniden yönlendirme yapıyorum. Bu benimle alakalı değil. Bu geçmiş zaman. Ben nasıl olmasını isterdim? Şöyle. O zaman o tarafa doğru gidiyorum. Bilincimle birlikte o tarafa doğru gidiyorum. Çünkü istediğim yöne doğru gitme, gitmeliyim bilincimi kullanmak için. Bilinç tıpkı bisikleti dengede tutmaya benziyor. Ya da arabayı yolda tutmaya benziyor. Sağa doğru ya da sola doğru kıvrılırsanız şarampole yuvarlanırsınız. Ama arabayı dengede bir şekilde yolda tutarsanız düzgün bir şekilde gidebilirsiniz. <laughs> Bisiklet de aynı şekilde. Bilinç aynı bu şekilde işte. İstediğiniz her şey bu şekilde gerçek olabilir. İstediğiniz her şeyin gerçek olması bu kadar umurunuzda olmaması da <laughs> ancak böyle gerçek olabilir. Çünkü umurunuzda değil artık o şeyin gerçekleşip gerçekleşmemesi. Çünkü siz zaten memnunsunuz. Siz sabah kalkıyorsunuz, memnunsunuz. Akşam yatıyorsunuz, memnunsunuz. Aradaki olaylar yine sizi sarsmıyor. Ve memnunsunuz. Ne olursa olsun memnunsunuz. İyisiniz ve bunun gayet farkındasınız. Ve limitsizliğinizin gayet farkındasınız. Her şeyi böylece bütün deneyimi değiştirebilme gücünüz buradan geliyor. Ee, içsel deneyimin kontrolü bizde değil. Yani düşüncelerin kontrolü bizde değil. Olayların kontrolü bizde değil. Yani içinde bulunduğumuz sistemde şu anda fiziksel deneyimden bahsediyorum. Ee, ve tabii ki ruhsal deneyimden bahsediyorum. Bunu kontrol etmeye çalışmıyorsunuz. Çünkü zaten onun kontrolü bize değil. Bu söylediğim şey zaten bir kontrol değil. Bu sadece bilinçle, farkındalıkla bir yönlendirme. Bu kadar. Kendimi fark ediyorum sürekli. Kendimin nerede olduğunu fark ediyorum. Çünkü dış dünyanın bunu yansıtacağını biliyorum.
Ve burada da kontrol, yine kontrol etmeye çalışmıyorum. Sadece istediğim şeye doğru gidiyorum, o kadar. Yine kontrol etmeye çalışarak değil bir şeyi. Çünkü yine olacak olayları, gelecek düşünceleri, yansımaları yine kontrol edemeyeceğim. Etmeme de zaten gerek yok çünkü zaten ben, ben memnunum. Bir sorun yok yani. Sorun varmış gibi olsa da yok aslında. Ee, sorun olduğunda da üzülsem de yine sorun yok. Tetiklensem de yine sorun yok. Yine yeniden yönlendirme yapabilirim. Mesela buna dair başka bir örnek vereyim. Diyelim biri size istemediğiniz bir şey söyledi. Hemen şöyle yönlendirebilirsiniz. Hmm, e, benimle alakalı değil. E, bu bir yansıma. Benimle alakalı olan kısmı benim eski inanç sistemimi ve karakterimi e, ve rolümü yansıtıyor olması. Tek alakalı olan kısmı bu. Benimle alakalı değil. Ben o zaman farklı bir bilinçteydim. Farklı bir anlayıştaydım. Evet, onlara inanmış olabilirim. O bilinci katmış olabilirim ve günün sonunda da bunu yaşamış olabilirim. Ama sorun değil. Ee, bu olay tıpkı yaşanmamış gibi. Aynen normal, nötr bir şekilde istediğim yöne doğru devam ediyorum. Ne istiyorum ben? İşte o kişinin bana daha saygılı davranmasını istiyorum. Tabii ki ben saygıyı hak ediyorum. Tabii ki ben, ben değerliyim. Evet, böyle olmasını istiyorum. O zaman içe dönüp gerçekten kendimi hissetmem gerekiyor. Memnun olan kısmı hissetmem gerekiyor ve onun zaten saygıyı hak ettiğini, zaten değerli olduğunu, <laughs> bunu kazanmak için hiçbir şey yapması gerekmediğini görmem gerekiyor. Bu kadar. Ondan sonra otomatik olarak zaman ve mekandan bağımsız olarak hiç beklemeden otomatik olarak o kişinin size daha farklı davrandığını göreceksiniz. Otomatik olarak o olay değişecek. Otomatik olarak yansıma değişmek zorunda ve bu çok hızlı olmak zorunda. Yani bir gelecek ay falan olmayacak ya da üç ay sonra falan olmayacak. Böyle, işte böyle eşsizliğinizi kucaklayabilirsiniz. Kendinizi görebilirsiniz. Ne istediğinize doğru gidebilirsiniz. Kendiniz olabilirsiniz. Rahat, memnun, limitsiz ve eforsuz bir yaşam deneyimi yaşarken olayları, kişileri vesaireyi kontrol etmeye çalışmadan, takıntılı gibi olmadan çok rahat bir şekilde hayatta yol alabilirsiniz. Alamadığınızda dahi olayı sorun etmeden hemen tekrardan bu bilince geri dönebilirsiniz. Olduğunuz karakterler değişecektir, düşünceleriniz değişecektir. Bunun hiçbir önemi yok. Zaten yüzlerce karaktere gireceksiniz hayat boyunca ama onların hiçbir tanesi siz değilsiniz. Siz onların ötesindeki kişisiniz. Evet, bugünlük benden bu kadar. Sorularınız varsa lütfen yorum bırakın. Beğen, videoyu beğendiyseniz beğenin, paylaşın. Ee, bana da söyleyin. <laughs> Beğendiyseniz, daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız böyle yapın. Bu işareti bırakabilirsiniz ya da yorum yapabilirsiniz. Videodan neler aldığınızı çok merak ediyorum. Onları da yazabilirsiniz. Ee, çeşitli sorularınız olursa lütfen çekinmeden yazın. Ee, ayrıca Eşsizliğini Kucakla programı yeni grubu doldu ama tekrardan başka bir grup açılacak şu anda.
Ee, onun için yeni başvurular var. Gruplar sadece üç kişilik, e, dört ay süren, e, yaklaşık on bir görüşme yaptığımız bir program. Ve, e, bunun içinde altı P D F kitapçığı var aynı zamanda sizi yolda tutacak olan. Çokça sizinle birebir şekilde ilgilendiğim, e, neredeyse kişiye özel gibi hissettiren muhteşem bir kız kardeşlik grubu. Sadece kadınlara özel şu an. E, erkekler için görüşmek istiyorsanız Enes'le görüşebilirsiniz. E, onun grup programları var çeşitli. Veya benimle birebir opsiyonlar var. E, benden ekstra destek almak isterseniz açıklama kısmına onları bırakıyor olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi böyle videoların gelmesini istiyorsanız mesaj bırakın. Bay bay.